Doğadaki en ilginç canlılardan biri ürettikleri ballarla bizlere mükemmel bir ziyafet sunan bal arılarıdır. Dünyadaki böceklerin pek çoğu bireysel olarak yaşarlar. Oysa bal arıları sosyal böcekler grubundan olup bir arada yaşarlar. Arı ailesinde görev bölüşümü çok gelişmiştir. Ailenin hiçbir bireyi uzun süre tek başına yaşayamaz. Bal arılarını diğer böceklerden ayıran temel özellikleri kısaca şu şekilde sıralayabiliriz. Çok sayıda oluşan bir topluluk halinde yaşarlar. Kraliçe arı yani ana arı kendi neslinden daha uzun süre yaşar. Her kovanda bir tane ana arı bulunur. Arı ailesinin düzenli gelişimi için iyi yumurtlama özelliğine sahip olması gerekir. Ana arının yaşı ve hücreden çıkış aralığı yumurtlama gücünü etkiler. Ana arının iri ve genç en çok iki yaşında olması gerekir. Bu nedenle günümüzde ana arı üretim teknikleri geliştirilmiştir. Doğal yolla ana arı üretimi yönteminde arıların üreme içgüdülerinden yararlanılır. Oğul mevsiminde anasız bırakılan kovanda bol miktarda ana arı hücresi geliştirilir. Arılar tarafından doğal olarak geliştirilen bu ana arı hücreleri kesilip ayrılır ve tek tek kafeslenir ya da yapılan bölmelerde anasız kovanlara verilerek ana arı üretilir. Bir kovanda ana arıyla birlikte binlerce işçi arı vardır. İşçi arılar adlarından da belli olduğu gibi bütün görevi üstlenmişlerdir. Bu işçi arılar polen yani çiçek tozu toplarlar.
Lay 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 la la lay lay la la lay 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 lay.
Çiçekler renkleri ve kokularıyla arıları ve diğer böcekleri kendilerine çekerler. Arı toplumu çalışkanlık, iş bölümü, düzen açısından böcekler sınıfında eşine az rastlanır bir örnek oluşturulur. Ana arı ve işçi arılar dişi olmalarına karşılık fizyolojik ve morfolojik bakımdan oldukça farklıdırlar. Erkek arılarınsa yalnızca üreme organları çok gelişmiştir. Günde iki kere yumurtlarlar. İşçi arıların üreme organları pek gelişmemiştir.
Kuzusuna kurduna, Yunus'una Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma. Lay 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 la la lay lay la la lay la la lay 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 la.
Ee, ismim Maksut Soner. Arıcak'ta arıcılık yapıyorum. sekiz senedir bu işi yapıyorum. Benim geçim kaynağım arıcılıktır. Arıcılığı gezginciliği olarak yapıyorum. İlkbaharda rakımı düşük olan bölgelere getiriyorum. Çiçeğin bol olduğu yerlere getiriyorum. Üç gül, üç dört çeşit üç gül çeşidi var. Ondan sonra erken e, çıkan çiçeklere getiriyorum. Burada arılarımı güçlendirip, örmesini yaptırıp, katını koyup Haziran on beşte de Arıcak'ın e, yüksek dağlarına götürüyorum. Rakım bin dokuz yüz iki bin üç yüz arası. O bölgelerde de e, bir senede iki sefer mahsul almıyorum. Tek sefer yapıyorum. Burada arılarımı güçlendiriyorum, örme yaptırıyorum. O aynı kovanı götürüp oraya koyuyorum. E, tek seferde bal alıyorum. E, iki yer gezdiriyorum. Kışın da oturduğum yere yakın e, bölgede arılarımı kışlatıyorum. Mayıs'ın, e, pardon, e, Nisan'ın birinde rakımı düşük olan bölgelere getiriyorum. Aynı Arıcak'a bağlı. Haziran on beşte Arıcak'ın yüksek dağlarına götürüyorum. Orada karların erimesiyle beraber e, yeni çıkan çiçekler oluyor. Bir de geben çiçeğinin açma zamanı on beş Haziran sonrasıdır. Geben balı için de oraya götürüyorum. Ondan sonra sekiz senedir bu işi yapıyorum. İşimden memnunum.
Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 la.
Arıcılıkta daha fazla kazanç ve bitkilerde tozlaşmayı sağlamak için kovanların değiştirilmesine gezginci ya da başka bir deyişle seyyar arıcılık diyoruz. Gezginci arıcılık yapmadan verimli bir arıcılık yapmak mümkün değildir. Doğal bitki örtüsünün sürekliliği için arıların gezdirilmesi gezginci arıcılığının esasıdır.
Gezginci arıcılık yapmamızın sebebi yöremizdeki bitki örtüsü florasının zengin olması, artı yöremizin erken açan bölgeleri var. Erken açan bölgelerimizde ilkbaharın götürdüğümüz köylerimizde tarım tarım üretimi de yapılmakta. Tarımcılık, hayvancılık da yapılmakta. Dolayısıyla arılarımız tarım ekimlerinden de fayda görmektedir. O da bize fayda sağlamaktadır. Ondan sonra bir artı avantajımız da floramızın gerçekten çok zengin olmasıdır. Kayalıkların olması, üretimin olması, ekimin olması, ağaçların olması. Ondan sonra ikinci devre olarak da hani arıları ilk etap olarak köylere falan götürüyoruz. Düz araziye, ekim arazilerine, ondan sonra dağ yamaçlarına. Sonradan da Haziran on beşinde de Arıcak'ın çok yüksek dağları var. Orada da yeni eriyen karlar var. Bu da bize çok avantaj sağlıyor. Avantaj sağlıyor. Artı geven, kekik, nane, bir sürü çiçek çeşidimiz var.
Orada hangi otlar bulunmaktadır?
Hem ilkbaharın hem yazın. Ağırlık olarak geven, kekik, nane çeşididir. İlkbaharın da çiçeklerimiz ağırlıklı olarak üç dört çeşit müşkülümüz var.
Yöremiz gezginci arıcılığa çok uygundur.
Dikenimiz var.
İklim kuşağı, doğal bitki örtüsü ve üretimi gerçekleştirilen kültür bitkilerinin zenginliği arıcılık için büyük avantajlar sağlıyor. Bunların yanında yaylalar, tarlalar ve değişik zamanlarda yapılan tarımsal üretim gezginci arıcılık için bulunmaz özelliktedir. Yöremizde gezginci arıcılıkta arı hareketleri ilkbahar ve yaz aylarında yaylalara, tarlalara doğru olur.
Arıcılık e, sezonun açılışında ilk olarak konakladığımız yerde, genelde biz oturduğumuz yere yakın konak, e, konaklarız onları. Mart'ın on beşinden sonra arılarla çalışmaya başlıyoruz. İlk olarak gözlemliyoruz dışarıdan, sonradan hava dereceleri on dört on beş buldu mu üstünden kapağını açıp bakıyoruz. Hava derecesi Nisan bir on beş arası on beşin üstüne çıktı mı kovan temizliğimizi yaparız. Bütün kovanları tek tek temizleriz. Ee, Pürmüzle yakarız. Hepsini değiştiririz, tamir ederiz. İçini, pisini, misini temiz, temizleriz. Ondan sonra kıştan zayıf çıkan arılar oluyor. Bir de kıştan çıkan arıların e, bazı kovanların anası ölüyor. Onları da takip ediyoruz, buluyoruz. E, anası ölen kovanları erkenden fark edersek onları güçlü olan kovanlarımız anası sağ olan kovanlarına dağıtıyoruz. E, eğer ki Nisan on beşten sonra da anası olan kovanımız olursa onu da biz kendi ya ana veriyoruz ya da burada e, ana getirtip veriyoruz ya da kendisi anası çıkartıyor. E, genelde biz kendimiz anasını yapıyoruz. E, arımızın ırkı, benim arımın ırkı uysaldır. Fazla saldırgan değildir. Nisan birde genellikle kovan temizliğini oturduğumuz yerde bilemedin olduğu kadar bitiriyoruz. Ondan sonra arımızı alıp rakımı düşük olan yerlere götürüyoruz. Orada çalışmaya başlıyor. Arıyı çiçeğin, nektarın bol olduğu yeri götürürsen arıya hiçbir şey vermene gerek yok. Arının temel ihtiyacı bal polendir. Başka bir şeye gerek yok. Onu da sen merayı bulursan, uygun yer tespit edersen, götürüp arını koyarsan o çalışır zaten. Fazla sana iş bırakmaz. Ondan sonra bu e, bir Haziran'dan sonra arımızı tekrardan taşıyoruz. Gezginci arıcılıkta en büyük sıkıntı arı taşımaktır, yolda gitmektir. Kovan patlıyor, arı dışarı çıkıyor. Gerçi biz alıştık, bir sıkıntı olmuyor da yardıma gelen arkadaşlar bayağı bir sıkıntı yapıyor. Onları da açtık, fazla bir sıkıntı olmuyor. İşte arı biraz eziyet çekiyor, arı sayısı fazla olduğundan. Bir de örülmüş petek metek kara kovan falan olursa yolda sallandığında düşme ihtimali var. O da bize zarar veriyor bazen. Genelde gece yaptığımız için onlar da fazla bize sıkıntı yaratmıyor. Biz sene sekiz senedir falan yaptığımız için e, her sene bazı sorunları aşağı aşağı iyi kötü bir yere geldik. Kendimizi idare edebilecek kadar. Haziran on beşinde farklı bir bölgeye gö- götürüyoruz. Orada farklı bir popülasyon var, farklı bir çiçek var. Burada arılarımız zaten bal dolduruyor. Orada onu da onun içine karıştırıyorlar. İyi bir harman oluyor.
Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 la.
Yöremizde gezginci arıcılık yapan profesyonel arıcılar yılda ortalama iki ila dört yer değiştirirler. Yıllık bal üretimini yüzde doksan bu gezginci arıcılar tarafından gerçekleştirilir. Gezginci arıcılıkta en büyük sorun arı kovanlarının bir yerden başka bir yere taşınmasıdır. Bu taşıma kovanların içindeki arılara zarar vermeden gerçekleştirilmelidir.
Gezginci arıcılıkta bir başka önemli konu da yer seçimidir. Bol miktarda bitkileri araştırmak ve arıları o bölgeye nakletmek büyük kolaylıklar sağlar. Arıcılık için önemli olan bitkiler yonca, korunga, fi, kekik, geven, akasya, nane, erik, elma ve benzeri bitkilerdir. Arı kovanları rüzgar almayan, ana yollardan uzak ve en önemlisi de tarımsal ilaçlamanın yapıldığı yerlerden uzak olmalıdır. Arıcı, yoğun ilaçlama yapılan yerlerin dışındaki bölgeleri seçmelidir ve kolayca nakledilebilen havalandırılması mükemmel olan kovanlar kullanmalıdır. Gezginci arıcılıkta istenilen düzeyde verim alabilmek için her mevsim yapılması gereken işlemlere dikkat edilmesi gerekir. Çalışmaların en yoğun yapıldığı dönem ilkbahardır. İlkbahar kontrolünde amaç arıların kışı nasıl geçirdikleri, kovandaki mevcut gıda miktarını ana arı varsa yumurtlama durumunu işçi arıların miktarı, kovanda bozuk peteğin olup olmadığı, kovanda arıza ve hastalığın bulunup bulunmadığı kontrol etmektir. İlk kontroller havaların yeteri derecede ısındığı, güneşli, açık ve sakin günlerde sıcaklığın on beş ila yirmi derece olduğu saat on iki ile on dört arasında yapılabilir. Özellikle ilk kontrolde kovanlar üşütülmemelidir. Arılar uçuşa çıktıkları zamanlarda kovan dip temizliği yapılabilir. Dip tahtası üzerinde bulunan kırıntı atıklar incelenerek kovanlar hakkında bilgi sahibi olunabilir. Üzerinde nem ve su biriken dip tahtaları değiştirilmesi gerekir. Çerçeve kontrolünde küflü, aşırı esmerleşmiş çerçeveler kovandan çıkartılarak yerine temiz petek verilir. Şayet kovanın içindeki mevcut arı miktarı çerçeveleri doldurmuyorsa arısız çerçeveler alınarak alan daraltılır. Kovanda ana arının olup olmaması kovanın sürekliliğini doğrudan etkiler. Kontrollerde ana arı görülmezse günlük yumurtanın olup olmadığına bakılır. Kovanda günlük yumurta mevcutsa ana arı da mevcuttur. Hem ana arı hem de günlük yumurta görülmezse kovanda ana arı yok demektir. Bu durumda kovana yeni ana arı verilmeli ya da kovan başka bir kovanla birleştirilmelidir. Arıcılıkta yapılması gereken başka işlemde arı hastalıkları ve zararları, arılarda yıl boyunca görülebilecek parazitler ve yavru çürüklüğü gibi hastalıklara karşı dikkatli olunmalıdır.
Herhangi bir hastalık görüldüğünde veya hastalıktan şüphe edildiğinde hastalığın kontrolü ve mücadelesi için mutlaka bir uzmana danışılmalı, uzmanın görüş ve önerileri doğrultusunda hareket edilmelidir. Arı kovanlarının ilkbahar bakımından sonra yaz aylarında da bakım ve kontrollerine devam edilir. Yazın yapılan işlerin başında kovanlar genişledikçe kovana çerçeve, kat verme, flora takibi ve bal hasadı gelir. Arılarda genişleme faaliyetlerinin başlamasıyla birlikte petekler verilir. Kuluçkalık olduğu zaman kovana kat vermek gerekir. Kat verilirken kuluçkalıkta ballı peteklerden en az iki tane çerçeve katı alınır ve yerlerine yeni petekler verilir. Ballı peteklerin yanında bir iki yeni petek yeni kat kuluçkanın üzerine konulur. Gezginci arıcılıkta arıların flora durumuna göre bir yerden başka bir yere nakledilmesi iyi bir verim alabilmek için gerekli, hatta şarttır. Bu iş flora takibi olarak adlandırılır. Gezginci arıcılık yapılmadan kovanlarda yeterli düzeyde kazanç yapılamaz. Kovanların gezdirilmesi, bir başka ifadeyle bitki örtüsünün yani çiçeklerin takip edilmesi gezginci arıcılığın en önemli kuralıdır. Bitkilerin çiçek, yaprak, sap ve gövdelerinde bal özü yani nektar oluşur. Ayrıca bitkiler üzerinde oluşan bir kısım canlılar tatlı sıvılar salgılarlar. İşte bunlar bal arıları tarafından toplanır ve petek gözlerine depo edilir, çok yararlı bir besindir. Bunun adına bal diyoruz. İçerisinde glikoz karbonhidratlar, mineral maddeler, renk maddeleri, polen tanecikleri ve enzimler bulunur. Balın akıcılığı az olup bir kısmı da kristalleşebiliyor. Bal arılar için olduğu kadar insanlar için önemli bir besin maddesidir. Balı üretildiği kaynağa göre çiçek balı, salgı balı olarak adlandırıyoruz. Nektar bitkilerin çiçek, yaprak, sapları ve gövdelerinden oluşur. Bu nektarlardan toplanarak yapılan ballara çiçek balı diyoruz.
Bal hasat zamanı olarak on beş Ağustos yirmi Ağustos arasında yapıyoruz. Ortalama kovan başına yirmi beş otuz arası bal alıyoruz. Ee, Ondan sonra hasattan sonra zaten e, üç çeşit balımız oluyor. Bir karakovan. Karakovan dediğimiz mum atmadan boş çıta alıp götürüyoruz. E, bir tanesi de petekli, petekleri düzgün sırlayıp dolduranları da petek olarak ayırıyoruz. Petekleri de sırlamayıp da böyle yarısını dolduran, üçte birini, üçte ikisini dolduranları da süzme makinamız var. Ona vuruyoruz. Süzme olarak e, stokluyoruz.
Bal hasadı genellikle daha sakin olduğu sabah saatlerinde yapılır. Önce kovana duman verilir ve kovan açılır. Kovanda hasat edilecek petekler aralara arı kaçıran yardımıyla kuluçkaya indirilir ya da kovana silkelenir. Gerekirse fırçayla da süpürülebilir. Hızlı fakat telaşsız bir biçimde ballı çerçeveleri taşıma sandıklarına alınır. Çerçeveler alınırken zedelenmemeli ve etrafa bulaştırılmamalıdır. Taşıma sandıklarına alınan bal, çerçeveler bal süzme işi yapılacak yere taşınır. Bal süzme işine başlamadan önce bal işi yapılacak yerin sıcaklığı kontrol edilmelidir. En iyi bal süzme akıcılığı sağlanması bakımından otuz santigrat derecede sıcaklıkta gerçekleştirilmelidir. Süzülecek çerçevelerin, peteklerin sırları sır bıçağı ile alınır. Süzme makinalarında dikine konulur ve makine çevrilerek süzme işlemi tamamlanır. Süzülen petekler tekrar kovanlara yerleştirilir.
Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 la.
Arıcılık bilgi olarak çok fazla bir iş değil. Öncelikle bu işi yapan e, kimse bu işi öncelikle sevecek. Zevkle yapacak yani. Ticari olarak değil, zevkle. Ondan sonra fazla bir bilgiye de gerek yok. Yani bilmeden de bu işi yapman e, doğru olmaz. Bu işi yapan kişinin de biraz bilgi sahibi olması lazım. Önce ilkbahardan kovanlarımız üç dört çıta çıkıyor kıştan. Sonra yavaş yavaş çoğalıyorlar. Mayıs'ın birinde hemen hemen hepsine kat koydum. Anası sağlam olan zaten belli oluyor. Başını alıp gidiyor. Anası sakat olan, yaşlı olan yerinde sayıyor.
Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 la.
Arıcılığın üreticiye olduğu kadar ülke ekonomisine çok büyük katkıları vardır. Arıcılık fazla sermaye gerektirmeyip yatırımla birlikte aynı yıl içerisinde gelir getiren bir üretim koludur. Ancak unutmayalım ki arıcılıkta başarılı olabilmemiz için uygun arıcılık malzemeleri, uygun arı ırkları, mevsim bakımları, ana arı üretimi, flora takibi ve arı hastalıkları ve zararları gibi gezginci arıcılığın esaslarını iyi bilmek gerekiyor.
Gözyaşım şarap olsa, gençliğim harap olsa, her günüm azap olsa, yine seni seveceğim. Gözyaşım şarap olsa, gençliğim harap olsa, her günüm azap olsa, yine seni seveceğim. Arım balım peteğim, gülüm dalım çiçeğim, bilsem ki öleceğim, yine seni seveceğim. Arım balım peteğim, gülüm dalım.